Arkadaşlar bugün İpek'le birlikteyiz. Meriç'e kışkırtma yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Nasıl bir kışkırtma?
Ne yapalım?
Sen bana planı anlat.
Ne yapacağız biliyor musun? Bunu en son yapacağız. Diyelim diyeceğiz ki biz seni sevmiyoruz diyeceğiz. Yanından ayrılacağız. Sonra diyeceğiz şaka yaptık diyeceğiz.
Ama biraz daha şakayı uzatalım falan.
He, uzatacağız ama onu en son yapacağız. Şimdi ilk ne yapalım? Ben sende ketçap mayonez var mı? Bende var ama kaplı var.
Ketçap, mayonez.
Ne yapacağız böyle?
Tamam, kaplıyı getir. Bende hiç yok.
Ne yapacağız biliyor musun? Ben evde onu da daha sonra yaparız. Ben evde ne yapacağım biliyor musun? Eve gideceğim. Ketçap mayonezi şuraya sıkacağım. Sen tableti tutarsın. Ben de şurada elime vurmuş gibi yapacağım. Meriç de tabii korkacak benim vurduğum diye. Sonra ben o kanımı yalayacağım, tamam mı? Böyle yiyeceğim.
Yiyeceksin.
Ay çok güzelmiş kanım falan diyeceğim. Sonra şaka yaptık diyeceğim. Bu ketçaptı diyeceğim.
Bugün Meriç'e kışkırtma işte. Şimdi
Dur dur dur. Başka ne yapalım sen seç. Bu ilk videomuz olmasın. Üçüncü o ya da ikinci olsun. Ya da sen senin elin kanadı yapalım.
tamam.
Ya da benim yapalım.
Sen ketçap mayonez getirirsin. İstemiyormuş gelmek.
Niye?
Linalar seni çağırıyor da.
Bilmiyorum.
Linalar seni çağırıyor.
E gelsin ya.
Dur biz çağıralım.
Ya ge- biz çağıralım ya, gelsin arkadaşlar.
Ben de geleceğim.
Arkadaşlar ge- gelmiyormuş ya. Vallahi tam bir gıcık ha Meriç. Yemin ediyorum ki gıcık. Niye gelmiyor ki?
Bu videoyu görürse Meriç senin ananı ağlatır.
Bana ne? Ağlatsın. Bana ne? Ben onu döverim asıl. O beni dövmez.
Arkadaşlar dün benim doğum günümdü.
Evet. Dün çektik zaten, saklambaç çektik.
Evet. Kanka ben terlik giydim.
Ben ayakkabı giydim rahat ederim diye.
Ben de ayakkabı giydim.
Neyse.
Her zaman sakin ayakkabı giydim.
Aynen. Oit. Oit düşüyordum ben.
Kışkırtma videosu yapacağım size.
Şey yapalım. Kanka sen benim videomu izledin mi o dün çektiğimiz?
Hı hı.
Mert böyle
Nasıl yapıyorlar? Delirdi ya.
delirdi. Videoya yüzünü göstereceğim. Neyse neyse.
Abla. Lina da İpek geldi. Ne? Gelsene bir Meriç.
Gelsene. Konuşalım.
Meriç.
Şu an. Getiririm. Biz dün saklambaç oyunu çektik. Keşke gelseydin. Hadi geliyor mu?
Arkadaşım gelecek bugün benim.
Tamam.
Tamam. Hadi giy terliklerini de gel. Ben...
Niye, niye e, erken çıktın?
Bugün erken çıkasımız geldi o yüzden.
Aynen. Biz seni parkta bekliyoruz.
Tamam geldim bile. Gel gel. Tamam. Ben Lina'ya bir şey söyleyeceğim şimdi. Gel Lina. Ben geleyim mi? Yok sen, sen.
Oy düşüyordum ben.
Sana söylemeyeyim.
Gel. Burada da bizim kedi var. Ömer'i tırmalayan kedi.
Badem var mı? Her zaman beni takip ettin ya.
Başlıyor arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Kamerayı İpek'e veriyoruz. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Seninle ilgili değil. Biz dün bir şey yaptık da o benim için bir şeye küstü. Söyleyebilir miyim onu? Barışsın diye bir şey söyleyeceğim. Dün küstük biz birbirimize.
Asya ile küstük biz.
Onun için şimdi ben kuş gibi yapacağım. Kepçemi sonra yapacağım. Hadi gel.
Barışalım mı falan dedim. Kanka gelsene şu ağaca bir bakalım. Kanka gel.
Tamam mı? Ben, ben ebe olmak istemedim. O yüzden kavga çıktı. İki, Asya'da ikimizin telefonu vardı. Tablet telefon.
Bir dakika siz bir gelmeseniz ben, biz Lina'ya bir şey konuşacağız.
Seninle ilgili değil Meriç, merak etme.
Şimdi kanka buraya sen çizmiş gibi yapacaksın.
Hayır. A diye bağırdım. Ya da bunu yapmayalım, bunu yapmayalım.
Kanka.
Başka yapalım. Çünkü kepçe ne yapalım?
Evet bir dakika uzaklaşalım şimdi.
Seninle alakalı değil, merak etme. Seninle alakalı bir şey demiyoruz. Hayır, onu en son yapacağız. Saklambaç oynayacağız. Sonra en, en güzel toprakta bir kışkırtma yapalım onu toprakta.
Lina ben de geleyim mi?
Boka bas, sen boka bastın falan diyelim.
Lina ben de geleyim.
Tamam dedim Barış, gel gel. Gel bak, biz toprağın üstüne basıyorduk. Gel sana onu gösterelim. Arkadaşlar e, biz şimdi toprağa basacağız. E, onun bastığı yere diyeceğiz ki bok vardı diyeceğiz. Iy, bok kokuyor. Hadi gelin. Heh. Dur. Dur dur dur.
Gel bir.
Dur dur ondan sonra. Şaka şey. Arkadaşlar seviyorum.
Ben de geleyim mi?
Tamam. Tamam tamam. Ben değilim.
Uzaklaş.
Gelin gelin. Hayır. Biz e, dün kavga ettik. Gel gel toprağı göster. Biz oraya hep basıyoruz. Gel.
Gel.
Meriç gel. Seninle ilgili değil. Her şey seninle ilgili konuşmuyoruz yani. Merak etme. Hiçbir şey seninle ilgili konuşmuyoruz.
Gel Melo. Heyecanlı.
Şey,
Şimdi hadi gel. İlk ben basayım.
bir şey söyleyeceğim İpek. Ay.
Sen tut ama yüzümüze tutma. Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama düşürme kanka, vallahi senden alırım. Şimdi arkadaşlar şuraya basıyorduk biz, biliyorsunuz.
Arkadaşlar şaka yapacağız.
Gel Meriç bir gel gel.
Bastım şakası. Bir şey söyleyeceğim.
Meriç.
Bastım şakası yapacağım.
Çık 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 çık. Çık kanka sen çık çık çık.
Kanka gidiyordum. Kanka.
Meriç gel bak şuraya bir bassana, çok güzel. Bak gel. Çok güzel, gel gel. Gel bir gel. Gel üstüne çıksana bir. Ay Meriç niye oraya bastın ya? Orada bok vardı. Orada bok vardı.
Evet, bok vardı Meriç.
Bok vardı orada ya.
Hayır.
Ya bir kedi bokunu yaptı ya oraya.
Yalan söylemeyin.
Yalan söylemiyoruz.
Yalan söylemiyoruz.
Orayı kazmışlardı ama çok derindi.
Derinde ama.
Evet herkes biliyordu. Sen bilmiyordun Meriç. Orada bok vardı.
Bak.
Bastığın yerde.
Burada. Bu mu?
Aa, o değil. Bastığı yer.
Ya ne yapayım ya, sen gözükmüyor.
Bir Nisan şakası. Şaka yaptık.
Biliyordum ya. Niye yalan?
Şaka yaptık.
Bana böyle şakalarla gelmesin bu.
Ama gerçekten de bir kedi yapmış olabilir, bilmiyorum. Kanka ben tutayım.
Burası kediler için.
Bir Nisan. Hadi e, şimdi ne yapıyoruz?
Lina. Lina. Lina.
Ne?
Niye
Yo biz video çekecektik. Bunu şaka, bir tane şaka yapalım dedik.
Lina. Bir şey söyleyeceğim.
Ay sizin yapacağınız için.
Lina. Bugün bize şey gelecek Ervalar.
Tamam, ne yapalım? Ne yapayım?
Kanka ben tutabilir miyim?
Bir şey söyleyeyim, siz dışarıda olur musunuz akşama kadar?
Hayır tutma.
Biz varız.
Oluruz ama vallahi biz vallahi bugün belki e, İpek bana gelecek.
Hı.
Biz birlikte bir şeyler yapmıştık. Onu gösteririm. Ama gerçekten de yalan atmıyorum.
Kanka hatta senin odanda parti bile yaparız. Ben o şeye getiririm.
Biz yapmıştık Lina'yla. Lina biz yapmıştık.
Hani Meriç hiç beş, hep beş dakikalık giriyordun Lina'nın bir evine.
Annemden izin aldım valla.
Bir dakikalık falan giriyordun. Hep öyle giriyorum dedin.
Ama bir gün öyle bir şey yapacağız. Bugün annem izin vermese de yapacağız ama.
Hı hı. Belki bizim evde yaparız o zaman.
Aa ben bu, biz bugün piknik yapacağız. Evet yapalım mı bugün?
Hı hı. Yapalım.
Bugün piknik yapacağız biz.
Aa, dur.
E, benim evde dondurma varsa iki tane veririm sana. Biz parti yapacağız.
Kanka.
Ha, hadi diğeri.
Ne arkadaşlar çok güzel. Bu bunun tadı çok güzel. Bunun içi ballı.
Bir dakika görmediler.
Bunun içi ballı. Ah.
Bir dakika sen bir parka gitsene ne olur.
Yok.
Bak seninle ilgili bir şey yemin ediyorum ki demiyoruz. Bak ekmek bak sen de gel.
Ben gideyim mi?
Sen de git.
Bu aramızda bizim. Bak Akmek Kur'an-ı Kerim'e çarpsın da böyle seninle ilgili. Bak Allah da biliyor, yemin ediyorum ki seninle alakalı bir şey konuşmuyoruz. Arkadaşlar da biliyor. Arkadaşlar da biliyor. Seninle ilgili konuşmuyoruz biz. Ye- yemin ediyorum ekmek Kur'an-ı Kerim çarpsın yani.
O videoyu yükleyecek misin bana mı öyle geldi?
Evet yükleyeceğim. Bunu da söyledim yani. Yemin ediyorum ki. Hadi ne olur git.
En son videoyu yükleyeceğiz, o yüzden yüz göstermiyorum.
Bir şey konuşacağız. Ne olur bak. Ye, bak bak Allah da duyuyor. Çarpılmadım. Çarpılırım. Yemin ediyorum ki böyle bir şey yapmadım. Sen sor kanka. Arkadaşlar da biliyor şu an. Arkadaşlar da biliyor. Seninle alakalı biz konuşmuyoruz. Konuşsak zaten senin yüzüne ben söylerim. Hiç satmam ben seni. Söylerim direkt. Yüzüne.
Her şeyi söylüyor musun?
Söylüyorum.
Biliyorum.
Hadi ne olur git bak bir şey konuşacağız. Bak Hazade'ye de diyorum git diyorum.
Eve gidelim.
Hayır eve değil parka parka. Ya da burada durun. Bal yiyin. Şurada biz konuşacağız bir şeyler.
Tamam. Biz iki dakika şurada bir şey konuşacağız.
Lütfen. Ya Meriç ama her şeyde şey yapma.
İyi tamam. İyi tamam.
Yani seninle dua şeyde çarpılmayayım diyorum hala inanmıyorsun. Bana ne? Neyse kanka gel. Gel gel. Şimdi kanka ne yapalım? Gel. Rolümüz ne olsun? Çarpma rolü olsun. Ketçaplı olsun tamam mı? Tamam ben şimdi eve gideyim. Tableti de alayım. Tamam mı?
Ben tutayım mı?
Hayır. Kanka o zaman sen de gel. Ya ben e, bir eve gitsem Meriç. Hayır bir şey alıp geleceğim de.
Hı hı.
Bir eve gitsem.
Ah çok gitmedin değil mi? Yok.
Sen bayağı bize <laughs> geliyoruz. Tamam mı? Tamam mı?
Hı hı.
Geliyoruz. Hadi gel.
İki dakikaya geliyoruz biz Hanzade.
Vallahi iki dakika.
Ablanı tut. Kaçmasın.
Gel kanka. Arkadaşlar diğer rolümüz şu. Ben ketçap mayonez elime biraz süreceğim. Ondan sonra parka gittiğimizde e, ben vurmuş gibi yapacağım. İpek de diyecek iyi misin iyi misin falan diyecek.
Orada ağacın yanında duracak.
Meriç korkacak.
Aa, palmiye ağacının dikenleri var ya, orada duracağız.
Heh, bence de orada duralım. Parktan merdivenine vurmuş gibi yapmayalım. Ketçap süreceğiz. Peçete de alacağız. Peçete yapacağız. Süreceğiz ya da sürmeyelim. Tek ketçap olsun.
Hı hı. Ketçap şey yap. Ben kamerayla bekliyorum kapıda.
Aynen. Al kanka. Ya da dur.
Tamam.
Az sıkıca tut.
Ben iki dakika durdurayım mı videoyu?
Bu otur. Hayır bence durdurma. Hayır sonra geri yükleyemiyoruz. İki tane video oluyor.
Hayır bak şuradan durduruyoruz. Hiçbir şey olmuyor bak. Aynı videodan devam ediyor.
Dur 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 dur. Arkadaşlar şimdilik bir durduruyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar kapıyı açmıyor.
Biz burada bekliyoruz. Kapat kapat. Arkadaşlar yine bekliyoruz. Eline ketçap sürüp gelecek. Orada dün elime oje battı. Lina şimdi döveceğim. Verdiği oje beni mahvetti. Elim böyle çok kıpkırmızıydı böyle. Her yerim oje oldu. Annem bana çok kızdı. Arkadaşlar. Bunu bekliyoruz. Onların kedisi var. Size de video çekiyorum. Burada arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Benim kanalım İpek Çiçek Just Stop yazın çıkar. Please abone olun. Lina'nın kanalında geliyor siz.
Arkadaşlar gösterir misiniz?
Sürdü.
Şöyle biraz şöyle.
Az sürseydi. Geldi. Çok geldi. Yalıyor. Arkadaşlar biz inince kapımızı açalım.
Ben nasıl yapacağız sen?
Arkadaşlar biz koşarak...
Benim önüme geç.
Şimdi hayır Lina sen koşarak böyle buradan çıkıp...
Benim yanıma gelmesin, benim yanıma gelmesin ama.
Hı? Kanka bir şey söyleyeceğim bak. Bir dur. Sen direkt oradan koşarak koş. Meriç.
Meriç zaten parktaymış kanka. Kanka sen parktan oradan yanına çağır. Kanka, kanka öyle değil, ben burada ağaçla oynayayım. Ya da ben o gerçekten orada.
Tamam. O bal, ballı çiçek topluyor diyeyim, tamam mı?
Tamam. Ben oradayım tamam mı? Ben buradayım kanka.
Tamam. Meriç. Meriç. Geldik, şey yapıyor. Lina ballı çiçek toplamaya gitti. Bak burada bizim kedi arkadaşlar.
Yüzümü mü gösteriyorsun?
Hayır hayır. Kediyi gösteriyorum sadece. Şimdi ekranı pati atar. Lina çok kızar. O yüzden çok değdirmiyor.
İpek. Bu arada bu erkekmiş. Babam söyledi.
Kız.
Hayır hayır erkek çünkü şeyine bak. Çok büyük.
Hayır bu kız kız. Hamile bu.
Ah, elimi ısırdı.
Elini ısırdım Meriç'in. Arkadaşlar bekliyoruz. Lina şey yaptı ya, çiçeklerle oynuyor. İnşallah elini kesip de gelmez.
Selam.
İnşallah elini kesip de gelmez.
Evet. Ama elimi ısırması bir işte.
Bir dakika elini göster. Neresini ısırdı?
Şurası. Tam şurayı.
Bir dakika gözükmüyor arkadaşlar.
Bir dakika şu, tam şu burayı ısırdı.
Baş parmağını.
Evet, başparmağım çok.
Adamila.
Tamam, ne yapalım?
Lina hadi gel. Bu tarafa doğru bakalım. Bak buradan gelir. Gel Hanzade.
Dün de şeyi Ömer'i çizdi hep.
Nasıl ya?
Ömer'i beş yerinden çizdi.
Hı.
Malos. Dur dur bu tarafa pek gitmeyelim. Gelir şimdi. Lina hadi gel parka. Bir dakika ben iki dakika durdurayım. Lina gelince açarım arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar gidiyoruz. Şu an ne yaptı Lina? Arkadaşlar. Lina nerede acaba? Arkadaşlar cidden yok. Dur kal sen bir. Ben bulayım da geleyim. Lina yere, yere düşmüş.
Evet.
Nerede Lina? Çok kötü kanıyor. Bir Nisan şakası.
Hayır. Hayır, ben şu an sana şey yapacağım diye bak ne yapıyordum biliyor musun? Şöyle bir böyle geçerken bir anda şöyle düştüm. Elimi çarptım.
Niye gidiyorsun? <laughs> Ne gülüyorsun?
Ketçap.
Hayır.
Ya!
Ne alaka?
Kokuyor. Ketçap işte al. <laughs> Yalan söyledin ha.
Yalıyor. Bir Nisan.
Ya o bir Nisan değil ya.
Oho şaka ya.
dört Mayıs.
Her şeyi de anlıyor bu ya.
Aynen. Ben de şakalara gelmeyin diyorum.
Bu yani.
Çünkü benim arkadaşım hep bana şaka yapar. Biliyorum. Gelince de şimdi düştüm der. Sana küstüm der. Bu niye bir Nisan şakası nasıl yapar? İzleyin. Artık sen.
Ya elim, gözüm, her yerim ketçap.
Ah düştüm.
Abi çok yalan. Ver bana ver.
Ay çok yalan ya.
Arkadaşlar inanmıyor. Hiçbir şeye inanmıyor.
İpek, İpek.
Şuna bak, sildim. Her yerim ama yapış yapış oldu arkadaşlar. Yapış. Arkadaşlar kışkırtma devam ediyor.
Dilo. Bir şey diyeyim mi?
Ağzım burnum kep. Efendim Mert.
Bak. Bir şey diyeyim mi?
Bu küçük Mert bu arada, bir gün bir video çekmiştik. Mert de vardı. İki tane Mert mi? <laughs> Yani iki tane Mert var arkadaşlar. Bizim bir tane küçük Mert, bir tane büyük Mert var. O dilini gösteren de büyük Mert. Yine maymun da.
Biliyorum. Buradaki büyük Mert o.
Kışkırtma devam ediyor arkadaşlar. Kışkırtma devam ki. Arkadaşlar gene bir kışkırtma yapacağım. Sana ben küstüm diyeceğim diye bir kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Meriç'e diye dur bir arkadaşlara anlatayım, sonra sana anlatayım. Arkadaşlar Meriç'e küstüm şakası yapacağız şimdi. Çok kötü olacak. Şimdi çok komik olacak arkadaşlar. Ya da başka bir şey yapalım. Şimdi Meriç'e küstüm şakası yapacağız. Şşş.
Arkadaşlar kavga devam ediyor. Çok komik olacak bence. Onun en sinir olduğu şey ne? Onun en sinir olduğu şey ne acaba arkadaşlar?
Yine bir şey diyeceğim. Bu telefon kimin?
Ben nereden? Ya bu benim tablet benim.
Ay tablet. Ne?
Şimdi nasıl yapacağız çok merak ediyorum. Ya bunlar burada. Kanka İpek. Gel. Kışkırtma bitti, videoyu kapatacağım ama sana soracağım. Gel. Kapatıyoruz arkadaşlar. Şaka yapıyorum, kapatmıyoruz. Gel. Hem de sana bir şey söyleyeceğim. Videoyu kapatmayı ben bilmiyorum. Bir sorayım sana. Trambolin! Trambolin! Trambolin arkadaşlar, trambolin olmuş. Woo! Trambolin olmuş. Olmadı mı?
Yarın.
Arkadaşlar.
Yarın. Ya tamam.
Tam video çekerken.
Yarın öğlen açık.
Ne?
Dokunmayın.
Yani gitti.
Sana ne? Yani böyle yapabilirsiniz. Pardon da yani zıplamayın.
Ah, ben buradan geçerim.
Niye Ben buradan geçerim.
Tamam tamam daha zıplamayacağız.
Ben buradan geçerim.
An- Bugün binebiliyor muyuz peki?
Hayır.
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 Arkadaşlar tam video çekerken. Arkadaşlar kışkırtma bitti, bay bay.